Çatur Çutur Matematik kanalında onuncu sınıf Maarif Model yazılıya hazırlık videosuna hoş geldiniz. Orijinal yayınlarında bu sefer orta seviye yani mavi testleri çözüyoruz. Parçalıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Ne vermiş? Bir kenarı altıya otuz altı olan dikdörtgen. altıya otuz altı. Güzel. on ikilik üç parçaya ayırmış. Güzel. Ön arka yüzü eş uzunlukta kırmızı, mavi, sarı renk ile boyanmış. Ardından da şekildeki gibi katlanmış. Tamam. Şimdi katlama için uzunluklarımızı bir yerleştirelim. Burası altı, burası on iki. Dikkat edin. Tam burası da altı mı o zaman? Buraya da kim kaldı? altı. Peki burası da altı, burası da altı, burası da altı. Tam katladığım mesafeye göre altı ise buraya da kim gelecek? altı. Kimi istiyor soru? Tanjant D E B istiyor. Yani şu açıyı istiyor. Bu açıyı alfa dersem. Bakın bana bir dik üçgen lazım sonuçta. Bunu aşağı indirirsem bak dik üçgen geldi. Burası altı birimse burası da kim olacak? altı birim. Burası on iki birimse burası da kim olacak? on iki birim. Şimdi üçgene bakalım. Yazdım. Tan alfa. Karşı kim? altı. Aşağı taraf kim? yirmi dört. Doğru mu? bir bölü kimmiş? dört. Öteki açı E F H. Yani şu arkadaş işte. Zaten tanjant, hadi buna da teta diyelim. Teta kim oldu? altı bölü altıdan bir. Toplamını istemiş. bir artı bir bölü dörtten kim gelecek? beş bölü dört. Devam. Bakalım birlikte. Ne vermiş ifade? Necmi öğretmen aşağıdaki dik koordinat düzleminde O merkezli birim çemberi çizdikten sonra kalan yayını, doğru mu? dokuz eş parça ayırıyor. Şimdi arkadaşlar bir şeyi dokuz tane parçaya ayırdıysanız on tane çizgi çizmeniz gerekiyor. Peki burası kabak gibi doksan derece değil mi? O zaman sen dokuz parçaya ayırdıysan her birinin açısı kaçar derece olmak zorunda? onar derece. Tamam. Buna göre ne istemiş? Necmi öğretmenin bu adımdan sonra kenar uzunlukları işaretli noktalardan ordinatlarına birim türünden eşit olan kırmızı kareler. Güzel. Şimdi arkadaşlar sorum şu. Şurası bakın üçgene on derecelik açı. Bu uzunluk sin on değil mi? Tamam. Yani burada gördüğüm küçük karenin bir kenarı sin on sa diğer kenarı da kim? Sin on. Tamam. Ne vermiş ifade? Kareleri çiziyor. Buna göre karelerin alanları toplamı. Bakın birinci kare bunun alanı kim oldu? Sin kare on. İkinci kare yirmi derecelik açı değil mi? Yani şu arkadaş. O da kim olacak? Sin kare yirmi. Bu şekilde kaça kadar geleceğiz? Ne yazmıştı soru bizden? sekize kadar mı? Hepsini yazacağım. En son kim gelecek? Sin kare seksen. Şimdi çözümü aşağıdan devam edelim. Hikayemiz neydi? Sin kare on artı sin kare yirmi artı, hadi bir daha yazalım. Sin kare otuz. En son kim var? Sin kare seksen.
Bunun öncesi kim? Sin kare yetmiş. Klasik sorumuza döndü. Ne demiştik? Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsü kosinüsü. Yani bu arkadaş kim oldu? Kos kare on mu? Bu arkadaş kim? Kos kare yirmi mi? Hikaye neydi? S kare artı C kare bir. S kare artı C kare bir. Bu şekilde bir bir gelecek mi? Peki kaç tane bir oluşturduk bakalım. otuza kim geldi? altmış. kırka kim gelecek? elli. O zaman elimde ne var şu an? dört tane bir var. Yani bir çarpı dörtten toplam kaçmış? dört. Devam. Bakalım birlikte. Ne vermiş? Aşağıda masanın üstünde bulunan bir kitabın kapağının masa yüzeyine dikey olarak bir ucu masa yüzeyine temas edecek şekilde iki farklı görünüm. Yani buradan doğru mu? Biri böyle durmuş, biri böyle. İkinci ifadeyi de ne yapmış? Kapağı açık göstermiş. Güzel. Sinüs B C üssü E. Yani şu arkadaş. Bak kim vermiş? sıfır yirmi beş. sıfır yirmi beş kim? bir bölü. Yani burası K ise burası kaç K? dört K. Bakalım şimdi. B C uzunluğu boydan boya burası kaçmış? yirmi beş. Dikkat edin burada B C değil mi? Yani beş K kim olmuş? yirmi beş. K kim? yirmi. O zaman bu arkadaş beş. Burası beş ise buraya kim kaldı? yirmi. Ne vermiş sonra? D C'nin kaç santimetre olduğunu. Yani şu ikisi arasındaki mesafeyi soruyor. Güzel. Burada bir cümle var. Kapak kalınlığı önemsenmeyecek. Şimdi o zaman arkadaşlar bir kitabın şu mesafesi ile şu mesafesi aynı değil mi? E bu da bizim zaten kapağımız değil mi? O zaman bu arkadaş da kim oldu? yirmi. Bak elinizde ikizkenar dik üçgen var. Neydi olay? Burası Mahmut, burası Mahmutsa burası Mahmut kök iki. Yani yirmi kök iki. Bir de ne vermiş? Kök iki bir nokta dört al diyor. yirmi çarpı bir nokta dörtten kaç oldu? yirmi sekiz. Devam. Geldik dördüncü soruya. Aşağıda A B C dikdörtgen şeklinde bir kağıdın A köşesi D boyunca katlanıyor. Tüm katlama soruları açıortaydır. Yani siz buradaki A'yı laps diye buraya katladınız mı? O zaman burada bir ne var? Açıortay var. Burada bir ne var? Açıortay var. Bu arkadaş beş ise bu arkadaş da beş. Bu mesafe x'e, bu mesafedeki x. Bu tartışmasız şekilde göster. Peki neyim var? Tan alfanın kim olduğunu vermiş? üç bölü dört. Şimdi üçgenimize bakalım. Burası dikse burası da dik mi? Oluşturalım. Alfayı vermiş. Buraya teta dersem burası kim olacak? Alfa. Birbirini tamamlayan açılar. Tan alfa da üç bölü dört ise üç bölü dört. Bak üç dört beş üçgenini de sağladı. Ne istiyor soru benden? A D. Şimdi hikayeye bakalım. Bu kenar kaç? sekiz. O zaman bu kenarda kaç? sekiz. Şu üçgene dikkat edin. Bu üçgende tan alfa. Buraya Mahmut dersem Mahmut bölü sekiz mi? Aynı tan alfa kimdi? üç bölü dört. Yani M kim olmuş? altı. Uzunluğun hepsine bakacak olur. Kaç birim yaptı? on. Yani x kaçmış? on. Devam. Ne vermiş soru? Elimizde bir A B C üçgeni var. G ağırlık merkezi. Şimdi ağırlık merkezi neydi? Kenar ortayların kesim noktası. Yani ben bu arkadaşı uzatırsam ne gelecek? Bu ikisi birbirine eşit. Tamam. Peki başka neyim var? G F F C altı. altıya altı. Yine bir hatırlatma. Elinizde bir dik üçgen varsa kenar ortayını çizdiğimizde süper üçlü, muhteşem üçlü ya da adına her ne diyorsanız olmuyor muydu? O zaman bu arkadaş da kim? altı. Dikkat edin, bu uzunluk kim oldu? on iki. Eşlikten bu da kim oldu? on iki. Neyi soruyor? A F. A F şuraya kadar olan mesafe değil mi? Kimmiş o zaman? on iki artı altıdan A F uzunluğum kaçmış? on sekiz. Devam. Geldik altıncı soruya. İfadede ne istiyor? A B C üçgeninde F yüksekliklerin kesim noktası. Yani her birinin yüksekliği. Dikliklerini çizin diyor. Çizdim. Bu arkadaş dik mi olacak? Bu arkadaş dik mi olacak? Elimde neler var? Burası alfa ise burası teta olsun. Burası da mı teta? O zaman doksandan kaynaklı A açısına ne kaldı? Alfa. Şimdi soruya bakalım. Ne var elimde? üç, dört. Ne üçgeni? beş. Tamam. Şimdi gençler şu üçgene dikkat ederseniz doksan var, alfa var. Buraya da kim kalacak? Teta mı? Teta'yı bastım. Şimdi elimde alfa teta doksan, bir de burada alfa teta doksan olan iki tane üçgen var. Açılar aynı mı? Aynı. O zaman benzer. Başlayalım bir de. Teta'nın karşısında kaç var? dört. Buradaki teta'nın karşısında kaç var? X artı üç. Alfanın karşısında kaç var? üç. Buradaki alfanın karşısında kaç var? on iki. Gerekli işlemleri yapalım. Sadeleştirdim dört. İçler dışlarını aldım. on altı eşittir x artı üç. X kimmiş arkadaşlar? Devam. Geldik yedinci soruya. Ne vermiş? Diklikler tamam. Elimde oluşturulmuş. A B ve C D uzunluğu verilmiş. Sin x ve cos x. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Diyor ki soru. Sarı ve mavi renkli üçgenlerin alanları toplamı altı birim kare olduğuna göre mavi renkli üçgenin alanı x türünden eşit. Şimdi arkadaşlar burası alfa ise bu da mı alfa? Teta ise teta mı? O zaman her iki üçgen birbiriyle ne? Benzer. Kabak gibi gördüm. Tamam. Şimdi benzerlik oranı. Benzerlik oranının karesi alanların oranı değil miydi? O zaman burada alfanın karşısında kaç var? Cos x. Burada kim var? Sin x. Cos bölü sin bizim benzerlik oranımız mı? Güzel. O zaman karesini alırsam alanları oranı kim gelecek? Cos kare x bölü sin kare x. Bakın burada bu bir oran, doğru mu? Yani yanına bir orantı sabiti lazım. K'ya K. Alanları toplamını kaç vermişti? Altı. O zaman ben mavi üçgenin alanı K çarpı cos kare x artı K çarpı sin kare x. Kim olacakmış? altı. K parantezini alırsam C kare artı S kare altı. Cos kare artı sin kare kimdi? bir. Yani K dediğim kimmiş? altı. Peki ilk üçgenimizin alanını ne demiştik? K çarpı cos kare x. K'yı kaç buldum? altı. O zaman kim olacak? altı çarpı cos kare x benden istenilen alan. Devam. Gene bir katlama sorusu. Ne demiştik katlama soruları ile ilgili? Katlama yapıldıysa açıortay vardı. Bakın bu arkadaşı buraya katlamış mı? Katlamış. Yani bu buna eşit. Burası buraya eşit. Bunlar açıortay. D'de de ne var? Açıortay. Güzel. Şimdi ifadelerimde ne var? Burayı altı vermiş, burayı iki vermiş. Bakın. O zaman altı ise bu da kim? altı. Bir de ne var elimde? Şu arkadaş. Bunun alanı kaçmış? dört. Şimdi açıortayda temel olay neydi? Kollar oranlar. Kimi oranlar? Tabanlarla oranlar. Kollarımız şu an kaça kaç? altıya sekiz mi? Tamam. Kolların oranı altı bölü sekiz. O zaman buraya M'ye ne dersem M bölü N'de kim olacak? altıya sekiz. Yani üç K'ya dört. Kimmiş burası? üç K. Burası kim? dört K. Bu arkadaş da kim olacak? üç K. Şimdi ne istiyor soru? Alanı nedir? Tamam, birlikte bakalım. Şimdi arkadaşlar ikilik kısma kaç gelmiş? dört. iki katı mı? Ya o zaman altılık kısma kaç gelecek? on iki. Tamam. Bu alan on iki ise bu alandaki on iki. Toplam alanı sormuş. on iki, on iki, dört. Toplamda kaç gelmiş? yirmi sekiz. Devam. Ne vermiş soru? Birer kenarları aynı sayı doğrusu üzerinde bulunan iki tane eşkenar üçgen. Tamam. O zaman bu da altı, bu da altmış ise altmış. Bu arkadaş da kim? altmış. A E nedir diyor. Yine iki türlü yaparız. İkisini yapalım. Birincisi klasik. Yani kosinüs teoremi oluşturalım. X kare eşittir altı kare artı, şunu düzeltelim. Burası iki. iki kare eksi iki çarpı altı çarpı iki çarpı kos altmış. Düzenlersem ne geldi? otuz altı, dört, yirmi dört, kos altmış bir bölü iki, kırk eksi on ikiden yirmi sekiz. X kare yirmi sekiz. Kökünü bastım. X kim oldu? iki kök yedi. Kosinüs teoremiyle işlem yaparak bulduk mu bulduk. Ama bir de üçgen çözümünüzü yapalım ki daha rahat olur. İzle bak. Aynen bir daha yerleştiriyorum. Bakın burası kimdi? altı. Burası kim? iki. Burası kim? altmış. Tamam. Bana bir dik lazım. Hocam ben diki buradan çizdim. Okey. Burada olup olmadığını şu an bilmiyorum. Bu açı otuz dedim. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç olacak. Bak burası ikiden küçük, doğru mu? Demek ki bu dik C E doğrusunun içinde değil dışındaymış. Hemen yeniden çizelim o zaman. Bakın hocam dışında nasıl çizeceğim? Uzatırsam bu arkadaşı burada bir yerde kim varmış? Dik. altmış ise buraya kim geldi? otuz. Aynı şeyi bir daha söylüyorum. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı kaç olacak? üç. Yani buraya kim kaldı? bir. Bu arkadaş kim o zaman? üç kök üç. Bak Pisagor var mı burada? Ne yap? X kare eşittir bir kare artı üç kök üçün karesi. X kare kim olur? yirmi sekiz. X gene kim? Kök yirmi sekizden iki kök yedi. Tercih tamamen size ait. Devam. Geldik onuncu soruya ve son sorumuz. E noktası iç teğet çemberin merkezi. Şimdi gençler iç teğet çemberin merkezi ne demek? İç açıortayların kesim noktası. Yani burada bir açıortay varmış. Güzel. Burada bir açıortay varmış. Güzel. Bir de burada açıortay varmış. Tamam. Şimdi bunu içine alanda bir ne var diyor? İç teğet çember. Hemen iç teğet çemberini çizdim. Teğet oldu. Yaklaşık oldu. Sıkıntı yok. Şimdi çember müfredatında bilmemiz gereken net bir ifade var. Her zaman kullanıyoruz. Çember ve teğet varsa bakın tam burada teğet. Merkezden teğete indiğimiz uzunluk hep kim olacak? Dik. Şekle dikkat edin. Çemberimiz var mı? Var. T, T, T. Dikkat edin bak burası da hakikaten teğet değil mi? O zaman oluşturalım. Çemberin yarıçapı R ise bu arkadaş da kim? R. Bu arkadaş da kim? R. Açıortayı anlatırken ilk verdiğimiz ifadelerden biri neydi? Açıortayın kolları üzerinde aldığınız dikler birbirine eşittir. Bak Elimde bir açıortay var. Kollarına dikilmişim ve bunlar birbirine eşit. Yani şu mesafe altı ise burası da kim? altı. Bu arkadaş on ise burası da kim? on. O zaman burası x ise burası da kim olacak? X. Şu an şekilde verilenleri yerleştirdim. Neyimiz varmış bakalım. beş tane sin B, yedi tane sin C. Güzel. Ne istiyor? Çevreyi. Şimdi arkadaşlar bunları verdiyse sinüs oranlarını bize diyor ki sinüs teoremini al. Bakıyorum. C açısı kimin karşısında? altı artı x. O zaman sin C doğru mu? Bölü x artı altı eşittir. B açısı kimin karşısında? X artı on mu? Yani sin B eşittir x artı. Verilene geldim. beş tane sin B eşittir yedi tane sin C. Ne yapalım? Her tarafı yediyi buraya atsam yedi. Sin B ile buraya atsam sin B. Bak sin C bölü sin B kimmiş? beş bölü yedi. Yani yer değiştirirsem içler dışlarından bu arkadaşları kim olacak? Sin C bölü sin B eşittir x artı altı bölü x artı on. Kim vermiş soru? beş bölü yedi. Üşenme, yap içler dışlarına. Kim oldu? yedi x artı kırk iki, beş x artı elli, iki x eşittir sekiz. Bak x kimmiş? dört. Üçgenin neyini istiyor? Çevresini. Hadi yapalım. Burası dört, burası da dört. Bir kenarı kaç oldu? on. Öbürü kim? on dört. Diğeri kim? on altı. Çevremiz kaçmış? kırk. Buraya kadar olan kısımda çözümlerde aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlara mutlaka yazın. onuncu sınıf tayfa. Başarılar.